Evet Haber Elazığ izleyicileri, bugün Elazığ'da pazar fiyatlarını, Ramazan'dan sonraki fiyatları, bunları değerlendireceğiz. Merhaba hocam, pazar fiyatlarını değerlendiriyoruz. Neler düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
Vallahi pazar fiyatları uçmuş gidiyor abicim.
Evet.
Yani gerçekten insanların şu andaki ekonomi durumu hiç hoş değil. Paranın değeri düşmüş.
Evet.
Biliyorsun paranın değeri düştüğü gibi millet artık bir şey almaktan aciz. Allah sonumuzu hayır eylesin. Rabbim herkese sabırlar ihsan eylesin.
Peki Ramazan geldi. Ramazan'dayız şu an. Ramazan fiyatları nasıl etkiledi şu anda?
Ramazan fiyatları eskisi gibi. Değişen bir şey yok. Yani milleti tabii şu anda gerçekten bak kendim olarak şu anda bir şey almaktan zorlanıyorum.
Değişen.
2-3 parça aldım bugün. Bak biliyorsun bir patates, bir havuç, bir şey aldım 30 lira. Yani ateş pahası, yani bu millet ne yiyecek ne içecek. Yani bu ne bileyim yani artık insanlara
Peki bu yükselişleri neye bağlıyoruz?
yükselişleri neye bağlıyoruz? Petrola bağlıyoruz abicim. Petrol ne kadar çıkarsa çıksın bu milletin de alım gücü azalacak. Petrol düşmediği müddetçe maalesef bu alım gücü de iş olmayacak, düzelmeyecek yani.
Bir şekilde. Evet. Teşekkür ederiz.
Her şey petrolden kaynaklı. Rabbim herkese sabırlar ihsan eylesin.
Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı Ramazanlar.
Cümle İslam aleminde herkesine Ramazan'ın mübarek olsun.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olsunlar.
Görüşürüz.
Vallahi hiçbir şey almadan eve dönüyorum.
Hiçbir şey almadan eve dönüyorsunuz.
Domatesin kilosu 20 lira. Biber herhalde 20 lirayı buluyor. Ortalama 18 lira 20 lira arası. Ama hiçbir şey almadan eve geri dönüyorum. Yani işte gördüğümüz manzara bu. Yani daha önceden Aralık ayında başladılar zama. Ramazanlık gelene kadar yüklediler. Ramazanlık geldi bu halde Ramazan zamı yaptılar. Yani millet ne yapacağını şaşırmış. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Peki bu zamları neye bağlıyoruz? Neden? Yani şu an...
Denetleme yok. Yani Cumhurbaşkanımız çıkıp diyor fazla zam yapanlardan mücadele edeceğiz diyor. Bakanı çıkıyor diyor ki serbest piyasadır diyor.
Evet.
Piyasaya müdahale etmemiz söz konusu değil diyor. Biz kime inanacağız? Bak bugün enflasyon açıklamış 61. Ama bağımsız kaynağın yaptığı araştırma %140. Yani ülke yalanla dolanla yönetiliyor.
Peki bu zamlara karşılık gelen emekli zamları, memura gelen zamlar, bunlar yeterli midir sizce?
Valla bana şu anda 3,5 milyon maaş alıyordum ben. 4,5 maaşım oldu. Ama geriye döndüğüm vakit, gelen zamları da üzerine eklediğim vakit benim maaşımın değeri şu anda 2 milyona indi.
Yani <laughs> biz ne piyasaya zam istiyoruz ne de maaşımıza zam istiyoruz. İstemiyoruz yani. Çünkü bize verilen zamın 3 katı piyasaya yansıyor. Yani böyle bir ülke yönetilmesi mümkün mü ya? Yani kimse de ses çıkmıyor, kimse de bir şey söylemiyor. Herkes diyor ki benim partim haklı, benim partim haklı. Herkes doğruyu söylemiyor. Yani gerçeği söylesin. Kimse, bu partiler kimsenin babasının malı, oğlu değil. Hangi parti olursa olsun. Değil mi? Olan bize oluyor yani ne yapmamız gerekiyor? Kim yanlış yapıyorsa söyleyecek kardeşim.
Pazarcılara söz verelim. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam hocam.
Hocam pazar fiyatları nasıl?
Hoş geldiniz. Tam yerine geldiniz. Pazar fiyatları her şey çok hoş, mükemmel. Her şey ekonomik. Resmen vatandaşa çalışıyoruz ama vatandaşın kendisini göremiyoruz burada. Üzgünüz işte bu yüzden.
Evet. Vatandaş şikayetçi. Fiyatlar yüksek diyor.
Sebze ve yeşillik konusunda haklı. Evet. Ama bizimkilerin elinde olan bir şey değil yani. Onlar da pahalı aldığı için o fiyatlara ödüyor.
Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Muratçım gülümse. Yine canlı yayındayız. Yine canlı yayındayız.
Tamam, sorun değil.
Fiyatlar iyi diyorsunuz.
Neresi ya bu işte elimizde bu kadar malzeme var sadece. Bununla gidiyoruz eve.
Peki bu yükselişleri bunları neye bağlıyorsunuz? Neden bunlar?
Yani sadece bizim ülkemizde var mı bilmiyorum ama dışarıda da aynı şeyler var.
Akaryakıt fiyatları.
Aynı muhabbetler var. Akaryakıt fiyatları, doğalgaz, her şeyi etkileyen onlar. Bugün cam sektöründe doğalgaz. Her şey aynı muhabbetler. Ya doğalgaz ya akaryakıt. Yükseliş. Daha devam edecek böyle. Bugün bunlarla gidiyor. Hele yarın neyle gideceğiz?
Tamam.
2 tane kabak, 3 tane şey.
Peki Ramazan'dan önce mi daha uygundu pazar, sonra mı?
Bu Ramazan'dan sonra daha yükseldi.
Daha yükseldi.
Tabii ki.
Ramazan'ın etkisi pazarda büyük oldu yani.
Yani insanlar zaten niyetli gördüklerinden birer ikişer tane daha fazla alalım diye alıyorlar.
Suistimal mi ediliyorlar?
Yani sanki biraz bizim insanları biliyorsunuz zaten fırsatçılar çok şükür.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İyi günler. Kolay gelsin.
Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Pazar fiyatları çok pahalı ya.
Çok pahalı.
Vallahi.
Yükselişler neden kaynaklı sizce?
Yükselişler yani mazotla alakalı olabilir. Neticede bu ürünler taşınıyor. Araçlarla buralara getiriliyor. Ondan alakalı olabilir. Acaba yani çiftçiden ne kadar alınıyor? Onu bilmiyoruz.
Evet.
Yani burada insanlara ne kadara veriyorlar? Ama büyük bir ihtimal ben mazotla alakalı olduğunu düşünüyorum ya.
Evet.
Yani çünkü buraya taşıması araçlarla oluyor. O yüzden belli bir pahalılık oluyor yani. Öyle düşünüyorum.
Peki Ramazan'dan önce mi fiyatlar uygundu yoksa Ramazan'dan şu an mı yani? Hani Ramazan'dan önce daha mı iyiydi fiyat?
Ramazan'dan önce daha uygundu. Şu an daha bir pahalılık var.
Ramazan'dan
Yani Bilinçli yapılan bir şey mi bilmiyorum, zannetmiyorum ama olabilir yani.
Zincir marketlerle pazar arasındaki fiyat farkı sizce?
Şu an mesela marketlerde bazı ürünler daha uygun aslında.
Hı?
Yani özellikle patates, soğan biraz daha uygun veya başa baş gidiyor. Eskiden pazar daha avantajlıydı ama şu an marketler de hemen hemen pazarla yarışıyor gibi yani. Daha avantajlı.
Abi hiçbir şey söyleme.
Niye?
Çok pahalı.
Çok pahalı.
Çok pahalı abi. Ya bunu yapacağınıza seçim sandığını getirin önümüze koyun ki biz ders verek.
Abi fiyatlarına ne var? Parası olan var, parası olan var mı ki?
Evet.
30 lira domates, 30, 35 lira biber.
Peki pazar Ramazan'dan önce mi uygundu şu an?
Ramazan önce o domates 8-9 liradı, 10 liradı.
Şimdi 30 lira.
Şimdi 30 lira. Biber 35 lira.
Evet.
Nasıl Ramazan'a girdi böyle oldu. Al süt, yoğurt. Ramazan önce yoğurt 30 liradı, şimdi 50 lira.
Evet.
Peynir 30 liradı, 40-50 lira. Hep Ramazan'da oldu bunlar vallahi.